Evet sevgili Beşiktaşlılar, Transfer TV Plus kanalından hepinize mutlu, huzurlu günler. Evet, Beşiktaş Fenerbahçe derbisinde adeta galibiyeti kaçırdı. Direkten dönen topları var. İyi de oynadı, oyun üstünlüğü, bol pozisyon. Beşiktaş lehine gelişti. Beşiktaş dediğim gibi iyi bir direnç gösterdi ama zirvenin çok gerisinde olan bir Beşiktaş var. Hoca arayışları sürüyor. Pinheiro olmadı. İyi ki de olmadı. Estoril'in hocası Pinheiro gelmek istemediğini söyledi. Zaten bu isim yanlıştı. Baştan beri söylüyorum. Yani Beşiktaş'a yakışan isim A+ bir teknik direktör. Daha önce Beşiktaş'ta kendini kanıtlamış Şenol Güneş, Beşiktaş için biçilmiş kaftan. Ve şimdi İbre tekrar Şenol Güneş'e döndü. Dediğim gibi Pinheiro olmadı. Pinheiro'nun biraz sonra söylerim nereye gideceğini, neler geliştiğini. Pinheiro transferi olmayınca Başkan Ahmet Nur Çebi de Şenol Güneş'le yakınlığı, ona olan hayranlığı, futbol bilgisine olan güveni nedeniyle Şenol Güneş'e bir teklif yapacağı söyleniyor. Yani şu anda Beşiktaş'ın önündeki tek aday Şenol Güneş gibi duruyor. Başkan Ahmet Nur Çebi ve transferden sorumlu yöneticiler, kulübün CEO'su Ceyhun Kazancı, hepsi şu anda hoca arayışları için toplantı üstüne toplantı yapıyorlar. Dediğim gibi masadaki isim Şenol Güneş. Hatta Şenol Güneş'i Karagümrük'ten ayrılan Francesco Farioli ile birlikte düşündüğü söyleniyor Beşiktaş'ın. Hatta gelen bilgilere göre Şenol Hoca'nın Farioli ile beraber çalışma konusunda sıkıntı çıkarmayacağı da konuşuluyor. Burada ne olacak? Farioli Şenol Güneş'in yardımcı hocası olacak. Yani Şenol Güneş teknik direktör, Şenol Güneş'in yardımcısı da Francesco Farioli olacak. Böyle bir projesi var Beşiktaş'ın ve önümüzdeki hafta içinde Şenol Güneş Farioli sürprizi beklenebilir deniyor. Dediğim gibi bunları zaten bu gelişmeleri gün gün sizinle paylaşacağım. Benim bu Sergen Yalçın ayrıldığı günden beri bir numaralı teknik direktör adayım Şenol Güneş'ti. Çünkü Beşiktaş'a yakışan teknik direktör Şenol Güneş'tir. Şaşalı futbol oynatarak 2 yıl üst üste şampiyonluk, Şampiyonlar Ligi'nde destan yazdı. Yenilmeden gruptan çıkardı, zorlu bir gruptan. Müthiş futbol oynattı. Bunlara baktığında Şenol Güneş Beşiktaş için en iyi tercih gibi duruyor. Pinheiro konusuna gelirsek, yani Pinheiro'nun 350 bin euroluk tazminatı vardı. Yani tazminat nedeniyle olmadı dememek lazım. Çünkü oyuncu teknik direktör Pinheiro, Bruno Pinheiro gelmek istemedi. Çünkü Portekiz'de teknik adamın Sporting Lisbon ya da Braga'ya gideceği iddia ediliyor.
Şöyle ki mesela Sporting hocası Ruben Amorim gelecek sezon Manchester United'da çalışacak deniyor. Portekiz basından gelen iddialar. Amorim'den doğacak boşluğu ise Sporting Pinheiro ile dolduracak deniyor. Pinheiro ile ilgili Portekiz basında çıkan bir iddiada Carvalho'nun Flamengo'ya gitmesi durumunda Portekiz ekibi Pinheiro'yu takımın başına getirecek deniyor. Yani bu da Braga ile ilgili bir iddia yine. Bunu söyleyelim. Evet, Pinheiro için de önünde cazip teklifler var. O yüzden de hocanın gelmemesine de saygı duymak lazım. Yani özellikle Sporting'in başına geçme durumu Pinheiro'yu çok heyecanlandırmıştır. Onu da söyleyelim. Ama Beşiktaş'ta hoca arayışları dediğim gibi sürüyor. Ben yine de Şenol Hoca'nın Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü olacağını düşünüyorum. Belki devre arasından sonra Şenol Güneş Beşiktaş devir alacaktır. Ama bu kadroyu Şenol Hoca bu kadroyla, bu şaşalı kadroyla büyük işler yapar. Çok da iyi futbol oynatır sevgili Beşiktaşlar. Buna emin olun. Evet sevgili Beşiktaşlar, Transfer TV Plus kanalında Beşiktaş'taki hoca adayları ile ilgili bilgileri sizinle paylaştım. Gözünüz kulağınız Transfer TV Plus kanalında olsun. Çünkü bu kanal sizin başucu kanalınız. Beşiktaş'ta yaşanan bütün transfer gelişmelerini sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Çektiğim videoları beğenip like etmeyi unutmayın. Videoları izlemeden önce abone ol butonuna tıklayıp abone olmayı da unutmayın lütfen. Hepinize sağlıklı, başarılı günler diliyorum. Bir sonraki transfer videosunda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın sevgili Beşiktaşlılar.